Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yemeklerin yanına yakışacak güzel bir roka salatası yapmak istedim. Özellikle bu salatam balık yemeklerinin yanına çok güzel yakışıyor. Roka sevmeyenler bu tarifi denedikten sonra sevmeye başlayacaklar. Buyurun bu salatamın malzemelerini sayalım. Yarım demet roka, bir adet uzun ince şerit halinde kesmiş olduğum havuç ve bir kase doğramış olduğum yeşil soğan ve bir kase yine doğramış olduğum domates, yarım su bardağı mısır, bir yemek kaşığı kadar lor peyniri ve biraz da nar taneleri. Bu da bir yemek kaşığı kadar var. Yarım tatlı kaşığından biraz az tuz, biraz zeytinyağı koyacağım ve çok az da nar ekşisi dökeceğim. Ee, yarım halka şeklinde kestiğim limonlar ile de süslemesini de kullanacağım. Buyurun bu salatamın yapım aşamasına geçelim. Ee, doğramış olduğum rokamın üzerine yine e, doğramış olduğum havucumu ekliyorum. Ve ardından yeşil soğanımı da ilave ediyorum. Soğanımı ilave ettikten sonra domatesimi de ekledim. Ve e, şimdi nar taneleri koyuyorum. Eğer sevmeyenler varsa nar tabii ki de koymayabilirsiniz. Narımı da ekledikten sonra bir kaşık lor peynirimi de ilave ettim. Ve biraz e, tuz ilave ediyorum. Ardından zeytinyağımı biraz dökeyim. Çok az da nar ekşisi döküyorum. Çok fazla koymayacağım çünkü bu kendi yaptığımız, e, biraz tadı ekşi olduğu için az döktüm. Şimdi salatamı karıştırmaya başladım. Güzelce karıştırıyorum ki arada peynirler topak gibi kalmasın diye. Mısırımı süsleme işinde kullanmayı tercih ettim. Genelde salatalarda e, süsleme işinde mısır çok güzel oluyor. Şu şekil kenarlarına döküyorum.
Mısırımı döktükten sonra yarım halka şeklinde kestiğim limonlarımı da e, salatamın e, orta şek-, ortasına şekil vereceğim. Bu şekil koyduktan sonra limonlarımın ortasına da biraz nar dökeceğim. Evet, salatam hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma üye olmayı unutmayın.